Merhaba arkadaşlar, bin iki yüz on sekiz nolu A Y T denememizin Sosyal Bilimler bir tarih sorularını sizler için çözeceğim. yirmi beşinci soruyla başlıyorum. Yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin toplumlar arası etkileşime katkı sağladığı söylenebilir? E, biliyorsunuz göç, ticaret, savaşlar, istilalar e, etkileşimin en önemli unsurlarıdır. Birinci öncüle bakalım. Batı Anadolu'nun kral yolu ile Mezopotamya'ya bağlanması. Burada ticaret var arkadaşlar, etkileşim var. İkinci öncül Türk boylarının Karadeniz'in kuzeyinden Orta Avrupa'ya inmeleri. Burada da göçlerden söz ediyor arkadaşlar. Burada da etkileşim var. Üçe bakalım. Pers krallarının ülkeyi satraplıklara ayırmaları. Arkadaşlar bunun doğrudan etkileşimle ilgilisi yoktur. Bu bir devlet teşkilatlanması ile ilgili uygulamadır. Amacı da merkez otoriteyi güçlendirmektir. Sorumuzun cevabı Denizli. yirmi altıncı sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Kök Türklerle ilgili doğru bir bilgi değildir? A. Avarlara karşı bağımsızlık mücadelesi vermişlerdir. Evet ve bunun üzerine kurulmuşlardır. B. Ülke yönetiminde ikili sistem uygulamışlardır. Evet, devleti hani doğu batı sağ sol diye ikiye ayırarak yönetmekte, yönetim kolaylaşıyordu. C. Kavimler göçünün başlamasına neden olmuşlardır. Arkadaşlar bu Köktürklerin değil, Hun devletinin bir özelliğiydi. D. Bizans'la ticaret anlaşması yapmışlardır. Evet. E. Ötüken'i devlet merkezi yapmışlardır. Sorumuzun cevabı Ceyhan arkadaşlar. Kavimler göçünü başlatan Hunlardır değil mi? Balamir önderliğinde Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya göç etmişlerdi. yirmi yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı ile Türkiye Selçuklu Devleti'ni yenerek Anadolu'ya egemen olan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Moğol arkadaşlar, İlhanlı Moğollarıdır. Ee, İlhanlı Moğolları Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya egemen olmuşlardır. Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. İkinci Beylikler dönemi de başlamıştır. yirmi yedinci sorumuzun cevabı Bursa arkadaşlar. yirmi sekizinci sorumuza bakalım şimdi. Osmanlı Devleti ile ilgili bir soru. Yıldırım Bayezid döneminde Anadolu Hisarı'nın ve Fatih Sultan Mehmet döneminde Rumeli Hisarı'nın inşa edilmesinin aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğu söylenebilir? E, bakın arkadaşlar, e, bu iki hisarın yapılma amacı e, İstanbul'un fethini kolaylaştırmaktır. Yani İstanbul kuşatması için hazırlık yapmayı amaçlamışlardır. Baharat yolunda işlerlik kazanmak ilgisi yok. Baharat yolu Mısır, Akdeniz. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak, bu değil mi? Bizans üzerine yapılacak bir seferden söz ettik, ilgisi yok. İskan politikası Osmanlı'nın Balkanlarda uyguladığı yerleştirme politikasıydı. Donanmayı güçlendirmekle doğrudan ilgisi yok. Amaç İstanbul kuşatmasına hazırlık yapmaktır arkadaşlar. yirmi dokuzuncu sorumuza bakalım şimdi. yirmi dokuzuncu soru. Ee, Arkadaşlar bakın yine Osmanlı Devleti ile ilgili bir soru. Papa'nın çağrısı ile Avusturya, Lehistan, Venedik ve Rusya'nın bir araya gelerek Osmanlı Devleti'ni Avrupa'dan atmak amacıyla oluşturdukları Kutsal İttifak aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucudur? Arkadaşlar e, bunun cevabı Edirne. İkinci Viyana kuşatmasının başarısızlıkla sonuçlanması. E, bakın arkadaşlar e, İkinci Viyana kuşatması olduğu zaman, İkinci Viyana kuşatması olduğu zaman e, Osmanlı Devleti bir yenilgiye uğruyordu. Kuşatmada başarısız oluyordu. Arkadan Osmanlı'ya karşı bir kutsal ittifak oluşturuluyordu. Bu ittifakla on altı yıl yapılan savaşlar vardı. Bu savaşlardan sonra da Osmanlı bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması imzalamıştı. Yani bin altı yüz seksen üç İkinci Viyana kuşatmasından sonra arkadaşlar bize karşı kutsal ittifak oluşturulmuştur. Sorumuzun cevabı Edirne. otuzuncu sorumuza bakalım arkadaşlar birlikte. Aşağıdaki gelişmelerden hangisinin amaçları arasında Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasını önleme düşüncesi vardır? Arkadaşlar Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilikten Osmanlı olumsuz etkilenmişti biliyorsunuz. Ee, ve milliyetçilik, azınlık isyanları çıkmıştı. Osmanlı Devleti özellikle demokratikleşme hareketlerini başlatarak Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci ve ikinci Meşrutiyet gibi e, bakın e, diğer devletlerin, yabancıların iç işlerimize karışmasını, e, azınlıkların ayaklanmasını engellemeye çalışmıştır. E, meşrutiyet demek de neyin yayınlanması demektir? Kanuni esası demektir. O yüzden otuzuncu sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. E, bin sekiz yüz yetmiş altıda birinci Meşrutiyet'le e, bizim ilk anayasamız e, ilan edilmiştir. Sorumuzun cevabı Ceyhan arkadaşlar. otuz birinci sorumuza bakalım şimdi. Osmanlı Devleti diyor arkadaşlar. Bakın genel itibariyle baktığınız zaman sorularımız tamamen net bilgiye dayalı sorular. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na İtilaf Devletleri'nin yanında girmek istemiş ancak İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin bu isteğini geri çevirmiştir. İtilaf Devletleri'nin kendilerine müttefik aradıkları bir sırada Osmanlı Devleti'nin teklifini reddetmeleri aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Osmanlı topraklarını paylaşım sahası olarak görmeleriyle. Sorumuzun cevabı bu arkadaşlar, açıklayacağım. B. Osmanlı Devleti'nin azınlıklara eşit haklar tanımasıyla. C. Kapitülasyonların bütün yönleriyle devam etmesiyle. D. Rusya'nın boğazlar üzerinden saldırıya açık olmasıyla. E. Osmanlı Devleti'nin Batı ile ilişkilerini artırmasıyla. Bakın arkadaşlar biz hep anlatırken deriz ki Osmanlı Devleti mesela önce İngiltere ile de görüşmeler yapmıştır. Ancak İngiltere Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalmasından yanaydı.
Özellikle itilaf devletlerinin, yani İngiltere gibi devletlerin Osmanlı'yı kendi yanında savaşa istememe nedenleri Osmanlı topraklarını ileride paylaşmak istemeleridir. Müttefiki olan bir devleti ileride tabii ki paylaşamazdı. Sorumuzun cevabı Adana. otuz ikinci soruyla devam edelim. İstanbul Hükümeti tarafından dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gönderilen Mustafa Kemal'in itilaf devletlerinin tepkisini çekerek geri çağrılmasında gelişmelerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Havza Genelgesi'nin yayınlanması, halkın protesto mitinglerine yönlendirilmesi, milli bilincin uyandırılması. Burada üçü de etkilidir arkadaşlar. Mustafa Kemal e, Samsun'a çıkıştan sonra ilk genelge olan Havza Genelgesi'ni yayınlamıştır. E, Havza Genelgesi'nde özellikle halkın işgalleri yurt genelinde mitinglerle protesto etmesini istemiştir ve milli bilincin uyanması yolunda çabalar harcamıştır. Bu da e, arkadaşlar itilaf devletlerini rahatsız etmiştir ve İstanbul hükümetine baskı yaparak e, Mustafa Kemal'i geri çağrılmasında etkili olmuşlardır. Sorumuzun cevabı Edirne. otuz üçüncü sorumuza bakalım birlikte. Birinci İnönü Zaferi ile ilgili bir soru. Birinci İnönü Savaşı'nın aşağıdaki sonuçlarından hangisi halkın milli mücadeleye olan güven duygusunun arttığına kanıt olarak gösterilebilir? Düzenli orduya katılımların artması sorumuzun cevabı bu. İtalya'nın İzmir'in Yunanlara verilmesine karşı çıkması, bu Paris Konferansı'ndan itibaren vardı. Bununla ilgisi yok. Meclisin Teşkilat-ı Esasiye'yi onaylaması, evet bu doğru ama halkın genel güveninden söz ediyor. İstiklal Marşı'nın T B M M'de kabul edilmesi, bu da iç bir gelişme, önemli bir gelişme, doğru ama burayla ilgisi yok. Sovyet Rusya ile görüşmelerin başlaması, bu da dış bir gelişme. Aslında e, burada yazılan e, şıklar özellikle C D E birinci İnönü'nün sonuçlarıdır ama bize burada sorduğu şey e, halkın e, milli mücadeleye güveninin artmasıdır. E, bakın arkadaşlar, e, işte düzenli orduya katılımların artması halkın e, savaşın kazanılacağına güveninin, milli mücadelenin başarılı olacağına güvenin arttığını gösterir. O yüzden sorumuzun cevabı Adana'dır. otuz dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. otuz dördüncü sorumuz ilkelerle ilgili bir soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin Atatürkçülüğün dayandığı temellerden biri olduğu savunulamaz? Milliyetçilik, teokratik yönetim, çağdaşlaşma, akıl ve mantık, halk egemenliği. Ee, arkadaşlar milliyetçilik biliyorsunuz zaten. Ee, Bağımsızlık ve Türk kültürüyle milli birlik ve beraberlik içinde yaşama duygusudur. Çağdaşlaşma, inkılapçılık ilkesini karşılar arkadaşlar. E, gelişmelere açık olmaktır. Akıl ve mantık, akıl ve mantığa dayalı, bilime dayalı yönetim laiklikle ilgilidir. Halk egemenliği de cumhuriyetçilikle ilgilidir. Teokratik yönetim değil, Atatürk laik yönetimden yanaydı ve Atatürkçülük de bu düşünceleri savunuyordu. O yüzden Atatürkçülüğün dayandığı temel ilkeler arasında teokratik yönetim sayılmaz. Sorumuzun cevabı Bursa. Sorularımız burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.